Değerli dostlar, herkese yeniden merhaba. Gelişmekte olan yerli ve milli savunma sanayimiz anladığım kadarıyla 21. Yüzyılın savaş stratejilerine net bir şekilde rota çizecek bir kimlik kazanmış durumda. Ne kadar iddialı bir cümle. Evet, bu kadar iddialı konuşuyorum. Çünkü özellikle son 10-12 yılda Türkiye Cumhuriyeti'nin yerli ve milli savunma sanayi altyapısının PKK terör örgütüyle yürütülen büyük mücadele çerçevesinde bazı dost ve müttefik diye adlandırılan ülkelerden gelen baltalamalara karşı da silahlı veya silahsız, insansız hava aracı üretimine ağırlık vermesi, bakın dünya savaş ikliminde ve stratejisinde ne kadar büyük bir değişim yarattı. Yani Türkiye'nin İsrail'den aldığı adını Heron mu diyorduk, ne diyorduk, işe yaramaz, meğersem aldığı istihbaratı önce Kudüs'e veya Tel Aviv'e, sonra PKK'ya, en sonda Türk Silahlı Kuvvetlerine aktaran o korkunç terör günleri, 90'lı yıllardaki terör günlerinden gerek TUSAŞ'ın, gerek Baykar'ın, gerek diğer Vestel'de başta olmak üzere diğer kuruluşlarımızın yapmış oldukları büyük çabalarla Türkiye'nin bir SİHA, silahlı insansız hava aracı süper gücü haline dönmesi anlamlıdır. Biz bu sayede Irak-Suriye hattında yürüttüğümüz harekatlarda olağanüstü bir üstünlük kazandık ve hala Milli İstihbarat Teşkilatımızla Türk Silahlı Kuvvetleri, Jandarma ve Emniyet Teşkilatımız arasındaki koordinasyon çerçevesinde teröristler ve özellikle elebaşları çok geniş bir Irak-Suriye coğrafyasında saklanacak yer bulamıyorlar. Bu bir. 2020 yılı, 2019 sonu 2020 yılı başlarında Libya'da gerçekleştirdiğimiz büyük müdahale ve arkasına Mısır, Birleşik Arap Emirlikleri, Rusya, Fransa, Yunanistan, kısmen İtalya'yı almış Halife Hafter zorbasının Trablus'u kuşatmasını kısa bir zaman dilimi içinde yok etmemizde kuşkusuz bu potansiyelimizin büyük rolü vardı.
Ama en büyük başarı öyküsü kahraman Azerbaycan askerlerinin, Türk kardeşlerinin, Türkiye'deki kardeşlerinin SİHA'larının desteğinde kazandıkları büyük bir zafer olan İkinci Karabağ Savaşı'dır. Rusya, Sovyetler Birliği'nden gelen alışkanlığıyla Ermenistan ordusunu bir zırhlı araçlar ordusu haline getirmiş. Tank ve zırhlı araçlarıyla Ermenistan'ın 32 yıl sürmüş yasa dışı bir işgali Karabağ'da sürdüreceğine inanmıştı. Ama tabii denklemi değiştiren Türkiye'nin SİHA'ları, özellikle TB2 Baykar, Bayraktar'ın TB2'si bir anda geldi ve ne kadar tank, zırhlı araç, top varsa hepsini perperişan etti. Ve İkinci Karabağ Savaşı, Türkiye-Azerbaycan Kardeşlik İttifakı'nın kazanmış olduğu İkinci Karabağ Savaşı, kelimenin tam anlamıyla bir 21. yüzyıl savaş öğretisidir. O kadar başarılıdır. Ve bu başarıda da tabii Türkiye ile Azerbaycan'ın evlatlarının hem birikimlerini hem teknolojilerini, savaş ürünlerini ve cesaretlerini birleştirmeleri vardır. Şimdi artık bu dünya tarafından kabul edilmiş bir gerçek. Rusya bu olayı atlamış. Neyle örtbas etmeye çalışıyor? İran'dan aldığı ucuz kamikaze dronlarla. O yüzden bu atlanmışlık meselesidir. Ama Türkiye bu konuda bir süper güçtür. Şimdi Türkiye'nin üç tarafının denizlerle çevrili olması, güçlü donanmasına ek kabiliyetler kazandırmanın yanında, bakın, güçlü donanmasına ek kabiliyetler kazandırmanın yanında 21. yüzyılın en önemli güvenlik sorunlarından biri arkadaşlar, limanların ve su altından giden altyapı sistemlerinin korunmasıdır. Bakın, Ukrayna Savaşı başladı. Kuzey akımı boru hattı havaya uçtu. Ya yani bugünün 21. yüzyılın melez savaşları sadece su üstünde, sadece karada, havada değil, suyun altındaki altyapı tesislerinde de o devam ediyor. Yani siz bir güvenlik konseptini, kavramını limanlarınızı öncelikle ve tabii ki altyapınızı, suyun altındaki altyapınızı koruma üzerine şekillendirmek zorundasınız. İşte bunun için Türkiye yıllardır diğer ülkeler böyle aval aval hakikaten bakarken silahlı insansız deniz aracı uygulamalarına başladı. Ve bu konuda da giderek süper güç olmak üzereyiz. Olduk belki de. Çünkü şöyle elimdeki nota bakıyorum. Ulak var mesela. Ulak Kama var. Bunlar farklı farklı. Sida bunlar. Sancar var. Salvo var. Marlin, Mir var. Şimdi bunlar bizim donanmamızın envanterine girecek SİDA'lar. Esasında bizim SİDA'larımızdan yola çıkarak belki de yakın işbirliğimiz çerçevesinde bu SİDA kavramını, silahlı insansız deniz aracı kavramını geniş olarak kullanan devlet Ukrayna. Biliyorsunuz Ukrayna'nın donanması yok. Kırım'ın işgalinden sonra Ukrayna donanması Rus donanması oldu. Ukrayna bu savaşa donanmasız bir devlet olarak girdi. Fakat daha sonra gerek Türkiye'den gelen teknolojik destekle SİHA'ları, belki de SİDA'ları güçlenince Rus donanması, Karadeniz'deki Rus donanması önce Novorossiysk'e çekilmek zorunda kaldı. Büyük kayıpları var. Düşünebiliyor musunuz? Tarihte ilk defa donanması olmayan bir devlet olarak Ukrayna donanması çok güçlü bir devleti denizde yendi. Ve şimdi de Abhazya'ya doğru çekiliyor. Bu esasında çok önemli bir faktör. SİDA. Hatırlayacaksınız İDEF Fuarı Temmuz ayında 2023. Orada ben Havelsan'ın Çaka Kamikaze SİDA'sını size tanıtmıştım, anlatmıştım ve benzer cümlelerle anlatmıştım. İsterseniz oradan bir hafızamızı tazeleyelim, sonra işin finaline geleceğiz. İzliyoruz.
Değerli dostlarım, İDEF 2023'teki yolculuğumuz devam ediyor. Havelsan standındayız ve gerçekten ilginç bir ürünle karşı karşıyayız. Ukrayna Savaşı sırasında ısrarla ifade edilen bir kelime var. Kamikaze drone. Kamikaze drone havadan gelip çakılan ve yok eden bir drone kimliği. Şimdi burada gördüğünüz bir eser var Havelsan tarafından yapılmış. Sayın Göker Oral, siz savunma, komuta ve savunma teknolojileri alan uzmanısınız Havelsan'da. Bu nedir?
Öncelikle hoş geldiniz Ardan Bey.
Teşekkür.
Bu ismi Çaka. Tip olarak da Daikido olarak ifade ediyoruz. Çaka, dalış yapabilen kamikaze insansız deniz aracı anlamına geliyor.
Kamikaze deniz aracı.
Kamikaze insansız deniz aracı. Evet. Dolayısıyla insansız deniz araçlarını artık çok popüler olduğu için hepimiz biliyoruz. Oradaki özelliklere ilave olarak bizim Çaka sistemimizde bir konsept olarak uzun zamandır üzerinde çalışıyoruz. Bir konsept olarak öncelikle yüksek miktarda yüksek infilaklı patlayıcı var. Bu patlayıcıyı çok yüksek süratlerle 60 knot'un üzerinde 120 kilometreye yakın bir sürat yapıyor. 120-130 kilometre hızlarla hedefe çarptırarak infilak ettiriyor. Önemli özelliklerinden biri bu.
Peki sır değilse ne kadar patlayıcı alıyor?
Şöyle söyleyeyim, 150 kilonun üzerinde patlayıcı olacak. Bu tabii yani bizim prototip için düşündüğümüz miktar. Bu tabii kullanıcının talebine göre daha farklı miktarlarda, daha modüler yapılarda tasarlanabilir. Evet. İleride değişebilecek konular. Bunun dışında diğer önemli özelliği ki bilinen bu sistemlerden farklı olarak, özgün olarak Çaka aynı zamanda da dalış yapabiliyor. Yani evet, su alarak tabii bir dizel makinesi var su üstünde onu takatini sağlayan.
Nasıl yapıyor? Su alıyor.
Su altı için bu sefer elektrik motorları tarafından beslenen su jetleriyle onun tabii havayla olan ilişkisini kesiyor. Suyun altına iniyor. Suyun altında konumunu muhafaza edebiliyor.
Duruyor orada.
Durabiliyor.
Böyle sakince duruyor.
Evet, belli bir derinlikte. Çok derinlere gitmesini tabii ki hedeflemiyoruz. Buradaki sistemimizin hedefi evet, gizlilik ve muhasımın üzerinde baskı yaratması, sürpriz etkisi yaratması.
Saklanmasını istiyorsun.
Bunlar önemli etkenler. Psikolojik baskı oluşturması. Dolayısıyla su altında intikal yeteneği de olacak. Bu iki yeteneğin de hem su üstündeki hareketlerini hem de
Yanından denizaltı geçse onu da vurur o zaman.
bu tabii denizaltının dikkate alması gereken bir <laughs> önemli bir tehdit.
Evet.
Dikkatli olması gerekecek. Bu faaliyetlerinin her ikisini de otonom olarak gerçekleştirecek. Hem su altında hem de su üstündeki hem görevini yaparken hem de o seyir faaliyetini yaparken platform otonom olarak hareket edebiliyor olacak.
Yani mesela TCG Anadolu'ya bunu koyduk.
Evet.
TCG Anadolu zaten amfibi çıkarma gemisi. Koskoca amfibi Zırhlıları var. Bu onun yanında çok küçük. O böyle serpti bunu. Serpebilir.
Tabii ki kullanabilir. Yani bu konsept size taktik anlamda birçok alternatif sunuyor. Örneğin TCG Anadolu kendi beraberindeki görev grubuyla belli bir bölgeye harekat icra etmek üzere görevlendirildi. 24 saate ihtiyacı var o operasyonu yapmak için. İntikali esnasında da farklı bir bölgeden müdahale olasılığı var. İşte 100 mil, 150 mil ötede böyle bir potansiyel tehdit var. Bunları o bölgede gelecek muhasımın o bölgeye girmesini engellemek, girmeye çalışıyorsa caydırmak, girdiyse de püskürtmek, hatta onu nötralize etmek için kullanabileceksiniz.
Yok etmek.
Dolayısıyla o size şunu sağlayacak, o 24 saat boyunca rahatlıkla kendi harekatınızı icra edebiliyor olacaksınız. Bu tür senaryolar mümkün, çok daha da çeşitlendirebiliriz. Tabii bizim sistemimizin esas gücü arka planındaki teknolojiden kaynaklanıyor. Neyi kastediyorum? Çok önemli bir entegrasyon ve birlikte harekat icra edebilirlik yeteneği var.
Ha, A içinde.
Sadece bir platform olarak görmeyin. Evet.
Evet, A içinde.
Yani ağ destekli savaş yönetim sistemleriyle, ki bizim ülkemizde Advent kullanıyor deniz kuvvetlerimiz, onunla entegre çalışabiliyor olacak. Bu neyi kazandırıyor sistemimize? Bu sadece bu sistem bir mobil sahil kontrol merkezinden değil, aynı zamanda bir görev grubunun içindeki komutan tarafından harekat merkezinden ya da bir deniz karakol uçağından kontrol edilebilme yeteneği kazandırıyor sisteme. Taktik data link sistemleriyle entegre çalışabiliyor olacak. Tanımlanmış deniz resmi sistemleriyle, ki az önce sizi incelerken gördüm, onlarla entegre çalışıyor olabilecek.
Evet.
Aslında biz bu sistemin ihtiyacı olan hedefle ilgili, çevredeki temasların durumuyla ilgili, görevle ilgili bütün her şeyi arka planda yapan sistemlere sahibiz. Bunları orada düzenleyip bunun üzerine aktaracağız. Bu da otonom olarak üzerindeki minimum sistemle bu görevi yerine getiriyor olacak.
Mesela şimdi Sancar var şurada. Daha önceki ürünlerinizden.
Evet, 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 evet,
O da bir ida. O da vurucu gücü yüksek bir kimlik taşıyor.
evet.
Sancar'ın yanına bundan iki tane koydunuz mu birlikte A
Birlikte harekat icra edebilecekler. Birlikte harekat icra etmekten kastımız, örneğin bunun hava savunmasını yanındaki bir silahlı insansız deniz aracı sağlayabilecek.
müthiş.
Bu şekilde birlikte kullanımlar mümkün olabilecek.
Evet, SİDA böyle bir şey. Ve Türkiye üç tarafı denizlerle çevrili bir yarımada devleti olarak şimdi özellikle Aselsan ürünü Marlin'in envantere kaydedilmesiyle beraber geçtiğimiz günlerde bambaşka bir noktaya doğru savrulmuş vaziyette. Çünkü Marlin özel bir sistem aynı zamanda. Arkadaşlar onun da görüntülerini vereceklerdir. Marlin'in en büyük özelliği Aynı zamanda elektronik harp yapma kabiliyetidir. Yani roket taşıyor, torpido taşıyor, bunları uzun uzun anlatmayacağım. Her şeyi taşıyor, her şeyi vurabiliyor ama aynı zamanda Marlin, Aselsan'ın milli yapım, milli üretim yazılımları sayesinde düşmanı denizde kör ediyor, çarpıtıyor, uçanı, kaçanı havada yok ediyor. Havada yok ediyor derken yönünü şaşırtıyor. Mesela bizim gemiye Allah korusun bir kamikaze yaklaşıyor. Ona giriyor, onun rotasını değiştiriyor. Bu kadar gelişmiş bir yapıyla başladı Türk Deniz Kuvvetleri SİDA hikayesini. Marlin, Aselsan'la Sefine Dershanesi'nin üretimi çok değerli bir ürün. Fakat diğerleri de geliyor yani ULAK falan. Ve sonuç itibariyle Türkiye mavi vatanını zaten güçlenen donanmasıyla çok iyi bir şekilde korurken o donanmanın yanına insansız yeni bir kabiliyeti, dev bir kabiliyeti su üstü ve su altı olarak koyuyor. Zaten havada da SİHA'larımız, uçaklarımız. Yani ben size şöyle söyleyeyim, bu kapasitemizde kolay kolay yan bakılacak bir ülke olmaktan çıktık. Zaten zor. Türkiye ile bu tür hani böyle ben seninle savaşacağım falan filan, geç bunları. Bence Türkiye SİHA'ları, SİDA'ları ve zaten tabii güçlü olan ordusuyla bölgesel süper güç konumundan küresel orta ölçekli süper güce doğru yavaş ama temkinli bir adımla ilerliyor. Hoşçakalın.